Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekme fırsatı bulamıyordum. Kusuruma bakmayınız. Şimdi sizlerle 4 hisse analizi yapacağız. Ve bunların dördünün de ortak özelliği aynı türden hisse senetlerinin olması ve son günlerde hareketli olması. Bir haber var mı bilmiyorum. Ben teknik analizciyim. Haberlerle çok ilgilenmiyorum. Ya haber var ya bir haber gelecek. Genelde böyle olduğunu biliyorsunuz. Borsada beklentiler alınır, gerçekler satılır. Evet, hissemiz, lafı uzatmadan hissemize geçelim. Hissemiz Ege Endüstri arkadaşlar. İlk hissemiz. Hemen başlayalım. Biraz ortalayalım. Evet. Şimdi hisse zaten şöyle genele baktığımız zaman zaten uzun vadede hep yükseliş kaydeden bir hissemiz. Biz şimdi kısa vadede şöyle önümüze bir bakacağız. Öncelikle şu yükselen kanalı bir yükselen trend çizgisini bir bulalım. Gördüğünüz gibi. Ardından daha yakın vadede şunu görüyorum. Yani burada kendine şu trendi, rengini değiştireyim hemen. Sarı yapalım. Az kalınlığını artıralım. Evet. Buraları kendine direnç olarak görmüş Ege Endüstri. Ve son iki mumdur. Bunun üzerine atmış. Yukarıda ne var arkadaşlar? Yukarıda da diğer daha uzun vadeden gelen oluşmuş olan bir trend çizgimiz var. Yükselen trend çizgimiz var. Bunu aşarsa yeni bir kanala kendini yerleştirir. Yeni bir fiyatın üzerine yerleşmeye çalışır daha doğrusu ilk aşamada. Yine bakıyoruz. Nedir? 8, 22 ve 50 günlük ortalamasının üzerine 200 günlük ortalamasının bayağı bir üzerinde. Aşağıda bizim için önemli olan ne var? MACD indikatörümüz sıfırın üzerine trigger'i yukarı doğru kırmış. Olumlu bir hareket. RSI bakın buralardan 33 bölgesinden, yani RSI için dip denebilecek seviyelerden yukarı atmış kendini ve şu anda aşırı alım bölgesinin üzerinde. 70'in üzerine çıkmış. Bu da bizim için olumlu bir seviye. Evet, bunları söyledikten sonra Ege Endüstri için şunları kaldıralım, sonra karışıyor. Bir de dolar bazına bakmak istiyorum arkadaşlar. Evet, dolar bazında ne yapmış? 200 günlük ortalamasının üzerine kalmaya çalışmış. Şöyle birkaç mumluk bir Aşağıya verdikten sonra burada da 50 günlüğü direnç yapmış kendine ama mesela son günlerde, son barlarda daha doğrusu yükselişten önceki birkaç bar 200 günlük altında kalmış ve çok uzun süre kalmadan yukarıya doğru şimdi güzel bir hareket görmüş bulunuyoruz. Şöyle yakın vadede dirençlerine bakalım. Evet. Dolar bazında 1, 2 ve 3. kez daha geçmişte var mı? Şunlar tam olarak değmiş değil üzerine. Yani onlar da bir de dolarda şöyle bir problem olabiliyor bazen. Yani, dolar TL'deki oynaklıktan dolayı sert hareketler olabiliyor ya da işte bu tarz teknikte kaymalar olabilir. Biz yine onu kaydırılmamış sayalım. Neresi burası arkadaşlar? 154.87 yani 154 dolar civarı Ege Endüstri için bir direnç seviyesi olabilir. Daha önce çalışmış, buralarda satış yemiş. Burada da yine MACD sıfırın üzerine atmaya çalışıyor. Yani MACD aslında yukarıda ama şöyle biraz daha uzaklaşması daha heyecan verici olur. RSI burada da 70'in üzerine. Evet, Ege Endüstri için diyeceklerim bu kadar. Bir diğer Cemtaş var. Hemen ekranımızı biraz ortalayalım. Burada da yine bu sefer indikatörden gidelim. MACD sıfırın üzerinde yukarıya doğru ivmelenmiş, olumlu. <clears throat> RSI aşırı alım bölgesinden bir aşağıya satış yemiş son bar itibariyle. Bu da takip edilebilir. Ve bakın son birkaç şeydir, mumdur. Bu da hemen hızlıca 50 günlük ortalamasının üzerine atmış. Şu anda 8.22 50 günlük takdir edersiniz ki 200 günlüğünde üzerinde. Bir de şu şekilde bir dirençlerine bakalım. Yükselen trendi. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. Hala bu trend çizgisini aşamamış arkadaşlar. Ama bir yükselen olduğu için fiyat da tabii ki burada 31 iken şu an an itibariyle kaç? 37 küsürde kapanış gerçekleştirmiş. Fiyat da yükseliyor. Yani bizim Cemtaş'ta hareketimiz, takip noktamız bu seviye, bu çizgi olabilir. Ve şöyle de bakacak olursak artık alt taraftaki destek noktamızda bu destek çizgisi olabilir arkadaşlar. Evet, burada da ortalamalardan bahsettik, indikatörlerden bahsettik. Şunları hemen kaldırıp Dolar bazına geçiyoruz. Evet, Cemtaş dolar bazında ne yapmış? Cemtaş'ın dolar bazında şöyle kocaman bir tepesi var yukarıda. 1.86 dolar. Pardon. 2,5 dolar. Yakın vadeye indiğimizde evet, bu seviyeler neresi oluyor? Bu da 2 dolar civarı. Ve şurada bakın buralar bu 2 dolar civarında da Cemtaş zaman zaman satış yemiş. Şöyle büyük çapta baktığımızda da burası bir çanağa benziyor. Çanak tamamlamak isteyebilir. 2,5 dolara doğru hareket edebilir. Tabi önündeki dirençleri açtıktan sonra. Buradaki ufak bir direnç var ama yani şu kademelerde bakın şurada direnç noktası oluşabilir. Direnç noktası oluşabilir. Ama yani belli belirsiz takip etmekte fayda var. Ortalamanın üzerinde dolar bazında da MACD yukarıda, RSI de yukarıda. Olumlu görünüm bana göre devam ediyor. Sadece şu TL'de de zaten göstermiştik. Bir yukarıda direnci vardı. O direncin aşılması önemli. Hareketin devamı için. Sonra Federal Piston'a gelelim arkadaşlar. Evet, Federal Piston da grafiğimizi yine alalım bu tarafa doğru. Bakın o da şu böyle bir zirvelerden aşağılara gelmiş. Sonra böyle hafif hem yatay hem ufak ufak böyle kalkan bir yükselen trendi var diyelim. Şimdi şöyle bir görünüm söz konusu. Bir tane daha şey var. Trend çizgimiz var. O yüzden rengini ayırıyorum. Evet, bu direncimizi bir mumluk kırma gerçekleştirmiş. Ortalamaların üzerinde. Son iki mum güzel yukarıya doğru. Biraz iğneleri uzun ama yine de yukarıya yukarıya atıyor. MACD'si sıfırın üzerinde yukarı kırmış. RSI şu an aşırı alım bölgesinde 70 seviyesinde. Bir de şöyle bir yatay direnç çizgimiz var. Bakın 1, 2 hatta geçmişinde var mı? Tabii. Görmüş olduğunuz gibi burada da mesela 143 seviyeleri hissemiz için, Federal Piston için bir direnç seviyesi arkadaşlar. Yani buralarda denemiş, denemiş altına vermiş, yukarı almış, sonra bir zaman sonra tekrar aşağılara düşmüş. Sonra yine 14 Aralık 2021'de denemiş.
Ve en son şimdi yakın tarihlerde 19 Eylül 2022 civarında denemiş, aşamamış, aşağıya salmış, devam ediyor. Şimdi an itibariyle geçmiş durumda. Üzerine kapatmış. Ama kalıcılık görmemiz gerekiyor. Kalıcılık görmek için en az 2 mum kapanış görmüş olmamız lazım. Bu direnç çizgilerinin üzerinde. Evet, şimdilik bahsedeceklerim bu kadar. Dediğim gibi bu seviye zaten önemli, birkaç kez denenmiş. Üzerine atmış fakat kalıcı olup olmadığı bizim için önemli. Kalıcılık devam ederse yukarıya doğru görünüm pozitif devam ediyor. Hemen buradaki trendlere karışmaması için kapattık. Evet. Dolar bazında burada da şöyle yani nispeten olacak seviyeler var ama önemli olan seviyemiz mesela şuraları artık üstüne gitmiş. Şurada bir pullback yapmış gibi bir hareket var. Ve 200 günlük ortalamasının üzerine atmış dolar bazında. Bu olumlu bir haber geliyor olabilir. Bakın ne zamandır 200 günlük ortalamasının altında seyrediyor. Ve hisseye baktığımızda en son daha ne zaman 5 Eylül 2019 civarında 200 günlük ortalamasını aşmış ve uzun bir müddet devam etmiş. Ne zamana kadar? Tam kırdığı tarih 15 Nisan 2021. Görmüş olduğunuz 2019-2021 tarihleri arasında hemen hemen 2 yıl geçmiş. Hatta sanırım az bir şey üstüne de çıkmış. Pardon. 2 yıla yakın bir zaman üzerinde kalmış ve sonra altında seyrediyor. Son günde, son kapanış itibariyle üzerine atmayı başarmış. Burada da yine iki mum, hatta dolar TL'deki oynaklıktan dolayı, gerçi şu ara çok oynak hareket etmiyor ama yine de belki üçüncü mumu da bekleyebiliriz yani. Tabii ki size kalmış bir şey. Aynı zamanda TL'deki grafiğini de önemseyerek oradaki destek direnç çizgilerini, orada da zaten aslında aynı bir durum vardı. Orada da bir mum kapanış yapmıştı dirençlerin üzerinde. İkinciyi bekleyecektik. Hemen hemen aynı şeye tekabül eder. Hem dolar bazında 200 günün üstünde olması hem de TL'deki direnç çizgilerinin üzerine atması bizim için önemli olacak. Hisse için önemli olacak. Yatırımcısı için önemli. Bir tane daha vardı arkadaşlar. O da JANTS. Yine senet kağıdını grafiğimize ortaladık. Burada da uzun süre bir yükselişin ardından şöyle düşüşler gelmiş. Sonra biraz yataya bağlamış. Biraz, biraz federal pistonu andırıyor aslında. Yani böyle hafiften bir yukarı meyil var. Zaman zaman yataylık yapmış. Şu aralık böyle bir temettüden sonra hafif yükseliş yapmış. Sonra görmüş olduğunuz bir yataylık söz konusu. Böyle in çık zikzak. Evet, burada da yine MACD artık sıfırın üzerine atma çabaları, yani daha doğrusu atmış ama hani biraz ayrılması daha beklenebilir. Ayrılmak istiyor gibi, yani biraz uzaklaşmak istiyor gibi bir hareketi var.
Şöyle bir düşen trendimizi de çizdiğimiz zaman bakın 1, 2, 3. de üzerine atmış. Kalıcılık burada da bakacağımız şeylerden biri. Ardından burada da bakın şu seviyeler, yani kaç seviyesi? 69, pardon, 69'dan fazla olması lazım. 94. 94 civarları senet için önemli olacak arkadaşlar. Buraları rahatlıkla aşarsa, bu şu düşenin üzerinde kalmayı başarırsa ilk direncimiz bu seviyeler olur. Bu seviyelerden sonraki yine daha üst seviyesi olana neresi? 122 seviyesi hedeflenebilir arkadaşlar. Tabii yatırım tavsiyesi değildir. İçermemektedir. Sadece teknik bazı anlamda hisselere bakış gerçekleştiriyoruz. TL analizi de bitti. Hemen bunun da dolara analizini yapıp bitirelim. Evet, burada da bakıyoruz. Federal Piston'daki gibi 200 günlük ortalamanın bir kırılması söz konusu. Bir mum kapatmış ama yani yine bekleyeceğiz. Yani dikkat ettiyseniz son iki hissemizde dolar bazlı grafikte ortalamaya bakıyoruz. Ortalama üzerindeki kapanış bekleyeceğiz. İkisinde 200. TL bazında da direnç çizgileri mevcut. Hemen hemen aynı şeylere tekabül edecek. Fakat burada bir şey dikkatimi çekti. 200 günün üzerine atmış ama mesela daha önceki tarihlerde nerede? 18 Nisan 2022 tarihinde üzerine atmış fakat 3-4 mum kalıcı 3-4 mum üzerinde seyrettikten sonra çünkü ayrılamamış. Bakın uzaklaşamamış. Şöyle uzaklaşsaydı belki daha sağlam olacaktı. Uzaklaşamamış, direnç olarak buralarda sürtünerek tekrar aşağıya gitmiş durumda. O yüzden bu dolar bazlı grafiklere bakarken bu tarz şeyleri dikkate almak lazım. Dolar TL'deki hareketlilik de zaman zaman etkileyebiliyor dediğim gibi. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Burada 200 günlüğün üzerinde kalıcı olması önemli. Uzaklaşması daha doğrusu yani. Yine şuraya da bir düşen olarak kabul edersek burada da dolar bazında da yakın vadeli düşenini kırmış durumda diyoruz. Evet, diyeceklerim şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.